Size selam arkadaşlar. Aa. Hı, tamam. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunun part beş mi oluyor <laughs> bilmiyorum. Part beş mi oluyor? Bilmiyorum, partını siz e, bana yorumlara yazarsınız. Buradan başlayacağım. Bakalım burada gizem var mı? Çok tatlı. Aa, bu gizem vardı burada. Şunlar arkadaşlar, bunları çekiyorsunuz. Gitmiyor. Bir şey olmaz. İşte bunları yerlerinden buluyorsunuz. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyunca açıyor. Ee, buradayken bu da buraya geliyor. Ay, konuşmaktan yoruldum. Bir dakika. Gözümün önünde bir şey buldum. <gasps> Buldum. Şaka gibi gözümün önündeki şeyi ben... Burada bunları daha yerleştirmedim ha. Bayağı acil sinirlendiğim için. Burada onu buldunuz mu ya? Baya kötü oldum ya. Ay. Daha da yok. Zaten öp. Neyse. Şuraya gidiyoruz. Ay vallahi çok yoruldum bugün. Yarın belki video atamayabilirim. Atamayabilirim. Aa bak, bir de sarısının ne var? Bununla da bir gizem çözeriz, ben size söyleyeyim. Hani ya bundan iki tane ya da üç tane bulup gizem çözeriz, ben size söyleyeyim. Aynısı. Çok güzel. Buradan da çıkalım. Make it. Kalbimin en nazlı yerinde yerim var derinde. Bilsem ne olur, bilmesem ne, her zaman bulur. Ah, elim bir yandım o orada. İşte ben bunu çok istiyorum. Ama e biz buraya gelmiştik zaten bir kere. Bir şey Burada açtık mı? Bir dakika. Hayır. Galiba bunlardan açıldı. Çok güzel. Benim tek de bundan. Ben bakın ben bir şey oradakini bir şey hmm, şey yapıp da yaptım. Yani açtım. Yoksa en son oraya gittiğimizde öyle bir şey yok. Shop orası, buraya gidelim. Buluştuğumuz o yerde beklerim yine de. Gelsen ne olur, gelmezsen ne? Silinmez kalbimin en az. Hmm, bakıyorum. F, M, F, M, B, F. Yok, açılmıyor orası. Işığın olduğu yerde her zaman bir gizem vardır. Uuu, oralar bitti. Şimdi şuraya gidelim. Galiba burası kazak bitmiş. Eğer öyle bir şeyse ben buraya hep... Aa, tamam, burası market. Çok güzel bir marketmiş burası. Ben buraya hep gelirim. Diyorum ki burası çok güzelmiş. Ben buraya hep gelirim. Geleceğim zaman buraya da... Bu nasıl çalışıyor? Bir şeyler mi var? Git be. Nasıl oluyor be? Havuç. Havuç. Havuç gösteriyor. Aa, gözüm çok acıyor. Şimdi anladım. Kesinlikle orada bir şey yok. Ah, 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 beynim beynim. Çok güzelmiş ama.
Doma domates, doma domates. Tatlı domatesler. Din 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 din. Benim küçükken izlediğim Max Shark. Bir maviden sanki var. Bir dakika. Bak bir gizem mizem çıkar ya. Of abi ya. Gelmiyor bana. Gerçekten de hiç uğraşamam. Halılara da bakın. Halı varsa her evde. Gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Hayır ama buraya girmiştik, girmiştik, girmiş. Of, kafam. Ha, bunu da. <laughs> Aa, ne oldu sana? Bilmiyorum. Git. O. Çöp attım yanlışlıkla. Hmm. Au. Au. Poh yapmış. Poh yapmış. Poh yapmış. Nom nom nom. Poh yapmış. Poh yapmış. Poh yapmış. Poh yap. Bu böyle olur gider. Bundan çıkın. Sesi geliyor mu? Ay, yanlış yere girdim. Sadece şu an e, ben hmm, uzanıyor muyum? Oturuyor muyum? Yoksa e, yoksa ay, uyuyor muyum?
Buraya girdik mi? Evet, bakayım. Çöpe atamıyor muyum bunları? Ben hiçbirini de atmadım zor. Bunu neyle atacağım? Bunu nereye atacağım? Var işte, sıçtık. Gider misin lütfen? Gider misin lütfen? Hiç sevinmiyorum şu an, git lütfen. Ama ben de bunu ne yaparım? Hanginiz yiyebilirsiniz bunu? Biriniz yiyin. Ben bunu istemiyorum. İstemiyorum ben bunu. Gider misin lütfen ya? Bırak ya. Bir de domuz şey koy. Ay ye de öl. Al ye de öl. Bokları ye öl. Keşke ölmek olsaydı. Ama bok yediklerimiz sadece. Ye. Yemiyorum, ölmüyor. Ben bir de sevinmiyorum. Böylece siz de eğer benim gibi bunları seviyorsanız. <gasps> Bırak, bırak kız, bırak. Bırak. Gırk. Bir bir bir. Burada iki tane bırakmam lazım. İki. Aynısından bayağı. Vıy vıy vıy. Burası bitti galiba. Bitti galiba burası burası. Burada olmadığını o yüzden burayı da geçiyorum. Bura. Polis merkezinde yok diye biliyorum ama. Bir tane biliyorum, bir tane biliyorum, bir tane biliyorum, bir tane biliyorum, bir tane biliyorum. Aa, ben bunu nasıl atlarım? Polis, polis bir. Tabii polisti ya.
Hediyeci. Arabası bile var. Ben bunu nasıl unuturum ya? Ben bunu nasıl? Tamam. Gidelim evimize. Şunları bir yerleştirelim. Şunları bir yerleştir. Nereye gidiyor? Yok, istemiyorum ben. Zaten var. Yeteri kadar da yetiyor. Aa, bir dakika galiba. Ee, ücretsiz hediye gelmiş. Benim, ben de hep öyle gözüküyor ama. Ne yapayım, sonra almayı unutuyorum. Allah. Allah. Yok, gelmemiş. Big baby. Apparappa. Apparappa. Pum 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 pum. Bence şu an bir dakika. Monday, Tuesday. Tamamsın. Allah'tan bu domuz değil. Domuz olsa gerçekten ben daha burada bir saniye bile tutamam onu. Wednesday, Tuesday. Thursday, Tuesday. Şimdi şuraya güzel bir şey yapalım. Hiçbir eşya eklenmeyecek. Ama yine de tatlı bir güzel bir yer. Oho. Wednesday, Tuesday, Thursday. Tay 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 tay. Tın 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 tın. Yatağın ölmez, dayanamaz döner o aşk yüzüne verip sonra yemin ol belki bir rüzgar düşürebilir. Olsun düşer o. Benim <laughs> benim bir anda kafaya giriş. Benim bir anda kafaya giriş şekli. Oo, yatağına dönmez, dayanamaz döner o aşk. Ne verir sonra yemin ol belki bir rüzgar olsun düşer o. Tamam, yeter bu kadar şimdi.
Hmm, şunu şuraya. Seni alamaz, arsız ol, yüzsüz ol, mutlu ol. Bilmiyorum şarkıyı da. Da kusura bakmayın. Hmm. Aa, yatağına dönmez, dayanamaz döner o. Bu alt kısım çok iyi. Şaka gibi. Ne şaka gibi söyleyeyim mi? Tabii ki de söyleyeceğim. Benim tamam burası çok güzel oldu ne diyeyim. Sonra tekrar yapmaya başladım. Oha çok. <laughs> Hmm. Ressam olsun. Ressam olsun. Benim en sevdiğim şey art. Bana sakın nereden öğrendiniz diye sor. Tabii ki de İngilizce. Örüntü yapıyorum. Daha ne istiyorsunuz be? Örüntü yaptım işte. Daha ne istiyorsun be? İzle. İzleme. İzle. Şaka yaptım. Hmm. Anne sen de git. Galiba burayı yapabilirsen. Yeni bulunanlar. Pardon. Yeni bulunanlar bölümü. Kızlar ve erkekler bölümü yapayım. Ve değişikler. Bu kız. Bu kız. Bu da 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 kız.
Yeter bu kadar. Değişikler bölümü de burası olsun bari. Bu kadar. Kızlar bölümü değişik ve değişik. Evet, bence değişik değişikleri erkeklerin yanına koy. Bence de. Burası. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Aa, bir dakika. Görüşürüz. Görüşelim. Görüşelim. Ama size bir şey söylemem lazım. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.